Başlatıyorum. Evet çocuklar, Atatürk yanımızda olsaydı, karşımızda olsaydı ona niçin teşekkür ederdik? İbrahim söyle bakalım.
Bizi koruduğu için.
Bizi koruduğu için.
Vatanımızı koruduğu için.
Vatanımızı koruduğu için.
Bizi çok koruduğu için.
Evet Elçin.
Bizi düşmanlardan korudu dünyamızı.
Ülkemizi düşmanlardan koruduğu için.
Ülkemizi düşmanlardan koruduğu için.
Ülkemizi düşmanlardan koruduğu ve kurtardığı için. Firdevs.
Bizim ülkemizi, her yerimizi kurtardığı için.
Ülkemizi düşmanlardan kurtardığı için. Süleyman.
Öğretmenim bir de bizim vatanımızı kurtardığı için.
Vatanımızı kurtardığı için. İlteç.
Bayrağımızı kırıldığı için.
Bayrağımızı bize verdiği için diyorsun. Öyle mi?
Bizi.